Canlarım selam. Zero Matematik kampımızın on dokuzuncu adımına hoş geldiniz. Harfli ifadelerde zero testlere başlıyoruz. üç tane zero test var. üç konu anlatımı vardı. Bitirdik. Şimdi üç tane zero test var. Ayrı ayrı üç tane videoda izleyeceksiniz. Tabi önce bunu kendiniz çözdünüz. Eğer çözmediyseniz önce kendiniz deniyorsunuz. Sonra bütün soruları benden izleyebilirsiniz. Tabi öncelikli olarak e, vakit kaybetmemek adına yapamadığınız soruları izlemenizi tavsiye ederim. Ama hocam benim vaktim bol, ben yaptığım sorularda da sizin nasıl yaptığınızı izlemek istiyorum diyorsanız güzel olur. Pekiştirmiş olursunuz ya da ben ayrı bir farklı bir yöntemle yaptığım zaman da ikinci bir yol öğrenmiş olursunuz. Daha verimli, daha güzel olur ama en verimlisi önce kendinizin çözmeye çalışması. Buna çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ki Zero Matematik Kampı video ders kitabımızdan ilerliyoruz. Benimle beraber kırkıncı sayfayı açıyorsunuz. İlk Zero testimiz harfli ifadeler. Zero Test bir, sayfa kırk ve kırk bir, yirmi tane soru konuşacağız. Çok aşırı zor sorulardan değil, işte harfli ifadelerin birinci dersine karşılık gelen kazanımlarla alakalı sorulardan oluşacağını söyleyebilirim. İsterseniz vakit kaybetmeden Zero Test bire başlayalım. Evet, birinci soruyla başlıyorum. Hemen birinci soruya şöyle bir yakınlaşayım. Şöyle bir dikiz atayım birinci soruya. Of, çok yak- çok yakın oldu be hocam. Çok yakın oldu be hocam. Böyle iyi. Bir tık daha uzaklaşabilirim. Şöyle iyi sanırım ya. Aynen böyle güzel. İfadesindeki terim sayısı kaçtır? Arkadaşlar terimler nasıl oluyordu harfli ifadelerde? Artılarla ya da eksilerle ayrılan ifadelere terim adını veriyorduk. Bakın bu bir terim, artı bu bir terim, eksi bu bir terim, artı bu bir terim. Kaç tane yeşil boyadım? dört. Demek ki buranın dört tane terimi varmış. Tamam, birinci cevabı D şıkkı. If harfli ifadesinin katsayılar toplamı kaçtır? Terimlerin bilinmeyenlerinin, yani harfli ifadelerinin önündeki sayılara katsayı deniyordu. Mesela bu bir terim, bu bir terim, bu da bir terim. Hatta özel olarak bilinmeyeni, yani harfli ifadesi olmayan terimlere ne adını veriyorduk? Sabit terim adını veriyorduk. Şimdi bu terimin önündeki katsayı eksi yüz doksan. Bu terimin önündeki katsayı elli bir ama artı elli bir işaretiyle. Sabit terimimiz de zaten artı altı. Katsayılar da bunlar. Eksi doksan artı elli bir artı altı. Şimdi eksi yüz doksan artı elli bir altı da elli yedi diyelim. Eksi yüz doksan artı elli yedi de eksi yüz otuz üç yapar. yüz doksandan elli yedi çıkarttım. yüz doksan daha büyük olduğu için eksiyi koydum. Cevabımız eksi yüz otuz üç olarak bulunmuş olacak ikinci soruda. Geldim üçe. Harfli ifadesine kaç eklenirse sabit terim sıfır olur. Şimdi burada sabit terime baktığım zaman bakın bu bir terim, tamam mı? Bu başka bir terim.
Bu da sabit terim. Sarıyla boyadığım sabit terim. Sabit terimin sıfır olmasını istiyorsak yediye ne eklersem sonuç sıfır olur diye düşünüyorum. yediye ne eklersem sonuç sıfır olur. Tabii ki bir sayıya o sayının eksilisini eklerseniz sonuç sıfır olur. Dolayısıyla sabit terim olan artı yediye eksi yedi eklersem sonucun sıfır olacağını söyleyebilirim. Tamam mı? dört ile devam ediyorum. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bunu terim terim çarpalım. A ile A'yı çarptığım zaman A üzeri iki yani A kare. A ile beşi çarptığım zaman artı beş tane A. Eksi beş ile A'yı çarptığım zaman eksi beş tane A. Eksi beş ile artı beşi çarptığım zaman da eksi yirmi beş. Artı beş A ile eksi beş A toplamada birbirini götürdüğü için geriye A kare eksi yirmi beş kalacak. Cevabımız A kare eksi yirmi beş yani D şıkkı olmuş olacak arkadaşlar. Tamam mı? beşte devam ediyorum. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın benzer terimler var. X, üç x, eksi dört x. Hepsinin bilinmeyeni yani harfli ifadeleri aynı. Dolayısıyla burada ne yapacağız arkadaşlar? Katsayıları toplayacağız. bir x burada var. üç x de burada var. Yani bir tane x burada. üç tane x de burada. dört tane x. dört tane x eksi dört tane x. Arkadaşlar dörtten dört çıkartırsak sıfır olduğu için ya da şöyle düşünün. Aynı sayıdan aynı sayıyı çıkartırsanız sonuç sıfır olacağı için cevabımız sıfır. Yani D şıkkı olacak beşinci soruda. Geldim altıya. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar harfli ifadelerde bunu yani iki x'i eksi dört ile çarpıyoruz. Burada katsayıları çarpıp bırakıyoruz. Yani önce eksi dört ile ikiyi çarpıyoruz. Eksi sekiz yapıyor. Yanlarına da x'i yazıyoruz. Yani cevabımız eksi sekiz x ile C şıkkı oluyor. yediye geldim. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın M N ve N M. N M M N'ye eşittir. N çarpı M, M çarpı N'ye eşittir. Çarpmada değişme özelliği vardır. E, toplamada da vardı ama çıkarma ve bölmede değişme özelliği yoktu. Yani N eksi M ile M eksi N birbirine asla eşit değildir. Ama M artı N ile N artı M birbirine eşittir. N çarpı M ile M çarpı N eşittir. Ama N bölü M ile M bölü N kesinlikle eşit değildir. Daha doğrusu eşit olduğu durumlar olabilir ama her zaman eşitlik yoktur. Şimdi o yüzden ben burayı şöyle yazabilirim. sekiz tane M N artı on tane M N eksi beş. Şimdi burada M N'ler aynı olduğu için aslında benzer terimler var. sekiz tane M N ile on tane M N'yi toplarsam on sekiz tane M N yapar. Yanında da eksi beş. Hocam o eksi beşi oradan çıkaramaz mıyız? on sekiz eksi beş on üç falan. Hayır. Çünkü on sekiz M N farklı bir terim, beş farklı bir terim. Bunlar benzer terim olmadıkları için kendi arasında toplanıp çıkarılamazlar. Böyle bırakacağız. A şıkkını direktman işaretleyeceğiz. sekiz sekiz ile devam ediyorum. İfadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? A eşittir üç için A artı beş. E, A yerine üç yazarsak üç artı beşten sorumuzun cevabı kaç olacaktır? sekiz, yani C şıkkı. dokuzda devam ediyorum. A eşittir üç için buranın sonucu. A yerine üç yazarsak dikkat edin. üç artı beş. A gördüğüm yere üç yazıyorum. iki çarpı üç eksi beş. Şimdi önce parantez içi yazılır. sekiz. iki kere üç altı. Önce çarpmayı yapacağız. İşlem önceliği var burada. Çarpmanın eksiye göre işlem önceliği var. üç kere iki altı. altıdan beş çıkarttım bir. sekiz üzeri bir. sekiz üzeri bir de arkadaşlar her sayının birinci kuvveti kendisi olduğu için sekizdir. E şıkkını işaretledik. dokuzuncu soruda. onuncu soruyla devam ediyorum. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar A artı otuz ikiyi A artı otuz ikiye bölmüşüz. Yani aslında aynı sayıyı aynı sayıya bölüyoruz. Bir sayıyı kendisine böldüğümüz zaman sonuç her zaman kaç çıkar? bir çıkar. A şıkkını işaretleriz. Peki geldim on bire. iki m çarpı iki m çarpı iki m ifadesi nedir diyor. Bak iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı zaten. Bir de m çarpı m çarpı m çarpı m, yani m'yi dört kere yan yana yazmış. Bu da m üzeri dört diye yazılacak. Yani on altı m üzeri dörtten D şıkkını işaretleyeceğiz. Tamam mı? on ikiye geldik. Cebirsel ifadesindeki terim sayısı kaçtır? Bakayım hocam. bir, iki, üç, dört. dört tane terim. Cevap D mi? Hayır. Arkadaşlar bakın terimler ifadede, cebirsel ifadede artılar ve eksilerle ayrılırlar. Burada baktığım, gördüğüm kadarıyla artıyla eksiyle ayrılan bir şey yok. O zaman burada sadece bir tane terim var. Tamam mı? Terimler artı ve eksilerle ayrılır. Burada hocam ama bu ifadenin içerisinde üç tane harfli ifade var. Olsun. üç tane değil otuz tane de olabilir. Artı ya da eksiyle ayrılmadığı sürece ben onları ayrı terimler şeklinde alamam arkadaşlar. Tamam mı? on üçte devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi on altı x y üzeri iki ifadesine eşittir? Bu tabii ki eşit değil. sekiz çarpı x çarpı y değil tabii ki. sekiz x y iki y bak. Bunların hepsinin arasında çarpım var aslında. sekiz ile ikiyi çarptım, on altı yaptı. Burada bir tane x'imiz var. Y ile y'yi çarptığımda da y üzeri iki yaptı. Cevabın B şıkkı olduğu gözüküyor zaten. Diğerleri neden olamaz ona bakalım. on altı y x kare, bu tam tersi. Burada bir x iki y var. Yani burası on altı çarpı x çarpı y çarpı y. Burası da on altı çarpı y çarpı x çarpı x. Bunda iki tane x var. Bunda iki tane y var. Bu olamaz o yüzden. Burada zaten arkadaşlar sekiz var. on altıyı ben göremiyorum. O yüzden bu zaten olmaz. Burada da sadece iki var. Çarpı y çarpı x çarpı x'i de hadi x kare diye yazsam kesinlikle buna eşit olmayacağı belli. O yüzden cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş olacaktır.
on dört ile devam ediyorum. Ankara ilinde beş A tane okul vardır. Her okulda beş öğretmen, her öğretmende ise B tane grafik tablet olduğuna göre Ankara'da bulunan okullarda toplam kaç tane grafik tablet var? Şimdi Ankara ilinde beş A tane okul var. Her okulda da beş öğretmen var. O zaman toplamdaki öğretmen sayısı, bakın önce öğretmen sayısını bulalım. Öğretmen sayısı arkadaşlar beş A tane okul var. Her okulda da beş öğretmen varsa beş A çarpı beşten beş kere beş yirmi beş. yirmi beş A tane öğretmen var. yirmi beş A kişi diyelim, öğretmenleri böyle armut gibi tane demeyelim de yirmi beş A öğretmen var. Şimdi her öğretmende B tane grafik tablet var. O zaman toplamdaki grafik tablet sayısı arkadaşlar yirmi beş A öğretmen. Her öğretmende de B tablet olduğuna göre yirmi beş A B tane grafik tablet olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Tamam mı? on beşte devam ediyorum. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakın arada bir şey yazmıyorsa çarpım var değil mi? Önce eksi iki m ile sekizi çarpacağım. Eksi iki kere sekiz eksi on altı yaptı. Yanlarına m'yi yazdım. Sonra eksi iki m ile eksi m'yi çarpacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. ikiyi buraya yazarım. M ile m'nin çarpımı da m kare olur. Yani cevabımız eksi on altı artı iki m kare. O da zaten gördüğünüz gibi A şıkkında bize selam veriyor. Ve aleyküm selam diyorum ve on altıncı soruyla devam ediyorum. Cebirsel ifadesinde x y ile x çarpı y ile terimin katsayısı. Şimdi arkadaşlar bakın bir yukarıda bir aşağıda çarpım durumunda olduklarında sadeleşiyorlar. Aynı şekilde bunlar da sadeleşiyorlar ama bu kalıyor. O zaman bakın burada bir x kaldı, burada da üç kaldı. Demek ki üç çarpı x'ten üç x artı burada iki kaldı, burada x kaldı, burada y kaldı. Yani iki x y oldu. Burada da xy bölü iki var. Artı xy bölü iki var. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar xy'li terime baktığımız zaman iki tane burada. Xy bölü ikiyi de şöyle yazabiliriz bakın. Xy bölü iki demek bir bölü iki çarpı xy demek. Yani burada iki tane xy var. Bir de bir bölü iki tane xy var. Hemen hatırlayın. iki yani iki bölü bir ile bir bölü ikiyi toplarken ne yapıyorduk? Rasyonel sayılarda ayrıntılarına gireceğim. Paydaları eşitlemeye çalışıyoruz. Bunu iki ile genişletirsem birinci terim iki kere iki dört, bir kere iki iki, dört bölü iki olur. dört bölü iki ile de bir bölü ikiyi toplarsam aşağılar eşit olduğu zaman yukarıları toplayabiliyorum. dört bir daha beş bölü iki. Yani aslında şu üç x'e dokunmadım. O üç x olarak orada duruyor. iki tane xy ile bir bölü iki tane xy'yi toplayınca beş bölü iki tane xy ediyormuş. Yani xy'li terimin katsayısı kaçmış arkadaşlar? Aslında beş bölü ikiymiş. Doğru cevabımız beş bölü iki olarak bulunacak ve A şıkkını işaretleyeceğiz on altıncı soruda. on yedi ile devam ediyorum.
Aşağıdakilerden hangisi sekiz x y cebirsel ifadesinin özdeşi değildir diyor. Bakalım. dört x çarpı iki. dört ile ikiyi çarp. Bak dört x çarpı iki demek dört çarpı x çarpı iki demek. Cebirsel ifadelerde arkadaşlar istediğiniz terimin yanına çarpıyı koyabilirsiniz. Yani bu çarpıyı x ile ikinin arasına koymuş, sen buraya da koyabilirsin. dört kere iki sekiz, yanında da x var, bu sekiz x'tir. sekiz x'e özdeş. Buraya bakıyorum dört kere iki kere dört sekizdir. sekiz x'e özdeş. Buraya bakıyorum altı tane x ile iki tane x'i topladım. sekiz tane x sekiz x'e özdeş. Buraya bakıyorum on altı ile ikiyi sadeleştirdim. Daha doğrusu on altıyı ikiye böldüm. sekiz x sekiz x özdeş. Buraya baktığım zaman dört kere iki sekiz ama x ile x'in çarpımı x üzeri iki olduğu için burası sekiz x üzeri iki, yani sekiz x kare. sekiz x'e özdeş değil arkadaşlar. E şıkkı olamaz. İşaretledim E şıkkını. Tamam mı? on sekizde devam ediyorum. Eni iki metre, iki M birim, iki metre, iki M birim, boyu da sekiz N birim olan dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifade. Şimdi bir dikdörtgenimiz var şöyle. N burası, e, bu iki M. Boy burası, burada sekiz N. Dikdörtgen olduğu için burada sekiz N, burada iki M. Çevre diyor. Bakın iki M ile iki M'yi topladım. Kaç yaptı arkadaşlar? dört M yaptı. Artı. Peki sekiz N ile sekiz N'yi topladım. O da ne yaptı? on altı N. O zaman dört M artı on altı N. dört M artı on altı N de A şıkkında. Devam ediyorum on dokuzla. Bir karenin kenar uzunluğu A artı iki birimse bu karenin alanı kaç birim karedir diyor. Bak şimdi. <clears throat> Bir kenar uzunluğu A artı iki birimse bu karenin alanı. Şimdi karenin arkadaşlar bir kenar uzunluğu A artı iki ise alanını veren formül A artı iki çarpı A artı iki idi. Karenin alanı kenarıyla kenarının çarpımıydı. Bir kenarıyla. Bütün kenarları eşit zaten karede. Burada A artı iki. Burada A artı iki. Burada A artı iki. Bunu çarpacağız. A ile A'yı çarptığım zaman ne gelir? A üzeri iki. A ile ikiyi çarptığım zaman ne gelir? iki A. iki ile A'yı çarptığım zaman ne gelir? Yine iki A. iki ile ikiyi çarptığım zaman ne gelir? dört. E ne oldu? A üzeri iki. iki A iki A daha ne yaptı? dört A yaptı. Yanında da artı dört var. Yani A kare artı dört A artı dört B şıkkını işaretledik. Tamam mıdır? yirmi ile bitiriyorum bu testi. A artı B artı C. Bakın arkadaşlar solda solda bir cebirsel ifade çarpımı var. Bunu çarpacağız ve sağdaki katsayıları buradan bilmeye çalışacağız.
Bileceğiz yani, bilmeye çalışacağız ne sanki tahmin ediyoruz. Şimdi iki x ile iki x'i çarptım. iki ile ikinin çarpımı dört yaptı. X ile x'in çarpımı x üzeri iki yaptı. iki x ile üçü çarptım. üç kere iki altı, altı x yaptı. üç ile iki x'i çarptım. üç kere iki altı, altı x yaptı. üç ile üçü çarptım. üç kere üçten dokuz yaptı. Toparlıyorum burayı. dört tane x üzeri iki artı altı x altı x daha on iki x yaptı. Artı dokuz. Bu şuna eşitmiş arkadaşlar. Ax üzeri iki artı bx artı c. E abi belli o zaman bak. dört x karenin katsayısı a x karenin katsayısı. Demek ki a dört. on iki artı on iki x'in katsayısı artı b x'in katsayısı b on iki. Bir de dokuz sabit katsayı, sabit terim. E, c de sabit terim. Demek ki arkadaşlar a dörtmüş, b on ikiymiş, c de dokuzmuş. Topladığım zaman on üç, on iki, yirmi beş A şıkkını işaretledik. Cevabımız A şıkkı ve arkadaşlar birinci zero, birinci zero test, zero test biri de halletmiş olduk, bitirmiş olduk. Bu aslında bizi çok zorlayıcı bir test değildi. Benim konu anlatımımı çok güzel ve dikkatli bir şekilde dinlediğiniz takdirde bence burada bir problem yaşamazsınız. Hemen kamp programımıza gelelim, tikimizi atalım çünkü on dokuzuncu adımda içinden geçmiş bulunuyoruz. on dokuzuncu adım bitti arkadaşlar. Şimdi yirminci adımda harfli ifadeler Zero Test ikiyi halledeceğiz. Ama tabii ki sizden istediğim şey önce Zero Test ikiyi kendiniz çözmeniz, sonra ya yapamadığınız soruları ya da istediğiniz, dilediğiniz kadar soruyu benden dinlemeniz. Ama önce kendiniz mutlaka çözmeye çalışın. Zero Test ikide görüşürüz.